Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekmek yapacağız.
Hazır mısınız?
Bence hazırsınız.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar, şimdi size malzemelerimizi tanıtacağız. Burada yağımız, ılık suyumuz, şekerimiz, tuzumuz, mayamız ve
Mayayı açmak için makasımız ve de
suyumuz ve unumuz. Arkadaşlar, şimdi mayayı açmak için makasımızı kullanacağız. Şimdi hangisinden açıyordum? Burayı mı, burayı mı?
yukarıdan kesebilirsin.
Dur.
Mayamızı unumuzun üzerine döküyoruz.
Hepsini.
Hepsini.
Oo, biraz değişik. Şimdi bir kaşık tuz koyacağız. Şöyle. Bu kadar yeter mi?
Bence yeterli.
Şu kadar.
Çok iyi.
Emin olamadım.
Bence çok iyi. Bir tatlı kaşığı toz şeker koyuyoruz.
Bu, bu yeter mi?
Biraz daha fazla koy.
Bu.
Onu bir dök, sonra bir yarım kaşık daha alırsın. Dök onu unun içine. Bir yarım kaşık daha al. Süper. Şimdi bunları karıştıralım.
Evet, hangi kaşık?
Tuzun içindeki kaşığı alabilirsin.
Tamam. Şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştır, karıştır. Bunun kokusunu da çok seviyorum ben.
Unun kokusu çok güzel değil mi?
Evet, ama tadı çok iğrenç.
Pişmemişken öyle, evet.
Acaba onu direkt fırına atsak ne olur?
Denemek lazım. Yanar muhtemelen.
Bence de. Şimdi ortasını kuyu gibi açıyoruz. Böyle büyükçe bir kuyu gibi açacağız. Şurasını şöyle.
Bence bu kadar açmam yeterli yani. Arkadaşlar, kuyumuz hazır.
Peki şimdi ne yapacağız?
Suyu dökeceğiz.
Ne kadar suyumuz var? Ben söyleyeyim arkadaşlara.
Şöyle.
üç buçuk su bardağı suyumuz var. bir kilo una üç buçuk su bardağı un ilave edeceğiz.
Şimdi suyu döküyorum. Hızlıca mı dökeyim?
Normal hızda dök. Çok güzel. Dök hepsini.
Hepsini döktüm. Şimdi yoğuracağız.
Çok güzel.
Oh. Bu şimdi hamura mı dönüşecek?
Hı hı.
Uy. <laughs> Cıvıklaşmaya başladı. Aa arkadaşlar, zeytinyağı ilave etmeyi unuttuk.
Aa, hemen ilave edeyim o zaman.
Şöyle.
Ekmeğimiz daha lezzetli olsun diye biraz da zeytinyağı ilave edelim.
Evet. Bence yeterli.
Bence yeterli.
Evet. Sonra tadı zeytinyağlı olur.
Doğru.
<laughs> Öyle olmasını istemeyiz. Şöyle kaçan unları da alayım.
Alttan böyle alttan elini sokarak çevir. Hı. Yavaş.
<laughs> Şöyle alabildiğince güzel yoğurmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yapışsanıza.
Yoruldun mu?
Yazılırım değil.
Yardımcı olayım mı?
Olur. Arkadaşlar, babamın yardımıyla hamurumuz hazır. Şimdi kırk beş dakika hamurumuzun mayalanmasını bekleyeceğiz.
kırk beş dakika sonra görüşürüz.
Hamurumuzun önünü streçleyelim.
Arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şimdi tepsi mayası yapacağız. Haydi gelin.
Ekmeğimizi fırına koyduk arkadaşlar. Pişmesini bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar, ekmeğimiz hazır. Arkadaşlar, ekmeğin çıtırlığına bakın.
Müthiş bir ekmek olmuş. Şuna bakar mısınız? Hiç hamur değil içi. Tamamen süngerimsi olmuş. Muazzam bir ekmek yapmışız Okyanus'la. Harika bir ekmek.
Oradan sanki birisi ısırmış gibi görünüyor.
Değil mi? Hamur değil. İçi de pişmiş. Çok güzel bir ekmek olmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi pişirmiş olduğumuz ekmeğin tadına bakıyorum. Bir tane de kavun atayım ağzıma bari. Kavun peynirsiz olur mu canım? Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.